Merhaba Barbarose dostları. Bugün sizlerle domateslerimizin dikim aşamasını göreceğiz. Hatırladığınız gibi 3 hafta kadar önce domatesleri toplu halde ektiğimiz yerlerden şu şekilde toplu halde ektiğimiz yerlerden bir yerlere şaşırtmıştık. Şu anda 3 hafta geçti. İlk hazırladığımız viyoller ekime hazır hale, dikime hazır hale geldi. Önümde bekliyorlar. Daha önceki videoyu buradan seyredebilirsiniz. Linkini koyuyorum buraya. Domateslerimiz hazır hale geldi, fidelerimiz. Birkaç gündür sulamıyorum bunları. Toprakları hem kurusun hem de biraz strese girsinler diye. Çünkü toprağa aktardığımızda daha kolay tutmalarını istiyoruz. Şimdi şu şekilde gördüğünüz gibi kurudular. Kökleri de altlarında kuru halde bunları toprağıyla birlikte alıp yerlerine ekeceğiz. Söylediğim gibi yerlerini hazırlamıştık. Dün biraz onunla uğraştık. Şimdi onu da göstereceğim size. Birkaç fotoğrafıyla. Yerleri hazır. Fidelerimizi alıp oraya dikeceğiz. Hadi buyurun hep beraber çalışalım. Evet, fidelerimizi getirdik. Burayı dün kazmıştım ben çapa makinesiyle. Sonra gübreledik, tekrar kazdık üzerine. Otlarını temizledik. Yerimizi hazırladık. Sulama sistemini tekrar kurdum. Dün biraz da çalıştırdım yerleri belli olsun diye. Bu belli olan yerlere fidelerimizi dikeceğiz. Domates fideleri az önce söylediğim gibi derine ekiliyor, derine dikiliyor. Böylece toprağa daha kolay tutunması, rüzgara karşı dirençli olması sağlanıyor ilk aşamalarda. Ayrıca bu ektiğiniz yerlerde de kök salıyor. Kökleri daha iyi tutunmasını, daha verimli olmasını sağlıyor. O yüzden ne kadar derine ekerseniz o kadar iyi. İlk bir iki yaprağını koparabilirsiniz. Böylelikle daha kolay ekim olur. Dediğim gibi derin ekip büyümesini sağlayacağız. Burasını ben 3 bölüme ayırdım. Bir sarı domatesimiz var burada. Orada pembe domatesimiz var. En başta da bizim Koca Yusuf dediğimiz domates çeşidimiz var. Bunlar hepsi bizim kendi domateslerimiz. Geçen seneden tohumlarımı aldığımız, şaşırttığımız, tohumdan yetiştirdiğimiz domatesler olacak. Bu alt bahçeyi bunun için kullanacağız. Üst bahçeye de hazır aldığım fideleri ekeceğim. Orası ayrı bir yer olacak. Orada daha çok işte salçalık, Çanakkale domatesi türünde domatesler yetiştireceğiz. Burası bizim kahvaltılık domateslerimizi yetiştirdiğimiz yer olacak. Dediğim gibi toprağımız hazır. Biraz Ekstra olarak solucan gübresi aldım. Onları da her ektiğim fideye biraz biraz koyacağım. Böylelikle gübrelerini almış olacaklar. Ondan sonra sadece sulamayla, çok az sulamayla, domates az su istiyor biliyorsunuz. Daha önce de söylemiştik bunu. Çok az sulamayla domateslerimizi yetiştirmeye bakacağız. Umarım bu sene bir dolu afeti yaşamayız diktikten sonra. Geçen sene hatırlarsanız yaşamıştık. Domateslerimiz biraz zarar görmüşlerdi. Çok da verimli olmadılar. Bu sene umarım bu şekilde bir şeyle karşılaşmadan domateslerimizi yetiştireceğiz. Hadi buyurun hep beraber ekelim. Önce buradan başlayalım. Sarı domateslerimizi.
Evet, fidelerimiz hazır. Toprağımız hazır. Ve ekmeğini ekeceğiz. Dediğim gibi derin bir çukur açıyoruz. Şu şekilde. Altına biraz solucan gübresi koyuyorum. Ve ilk fidemizi alıp buraya yerleştiriyorum. Dediğim gibi şu yapraklarını koparabilirsiniz. Hiçbir önemi yok. Hatta ilk yaprakları bile kopabilir. Şu şekilde mümkün olan en derin şekilde ekip toprakla kapatacağız. Evet. Gördüğünüz gibi sadece birkaç yaprak kaldı üzerine. Hemen hemen bitkinin %70'ini toprağın altına gömdük bu haliyle. Bu şekilde tutmalarını sağlayacağız. Ekmeye devam edelim.
Evet. Yaklaşık 90 tane fidanı diktik bugün. Domates bahçemiz oldu burası. Yerli domatesler, bizim tohumunu aldığımız, çimlendirdiğimiz, şaşırttığımız ve en sonunda toprağa aktardığımız domatesler oldu bunlar. Dediğim gibi pembe domatesimiz var, sarı domatesimiz var, bir de Koca Yusuf dediğimiz dilimli büyük domatesimiz var. Şimdi suyunu vereceğim biraz. Ondan sonra büyümesini bekleyeceğiz. Hepinize teşekkürler izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.